Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün robot süpürgemizi açıyoruz.
Evet. Ee,
Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Bugün çocuklarımızın dediği gibi evimize hanıma yeni bir yardımcı aldık. Değil mi çocuklar?
e,
Evet, bu da robot süpürge.
evet, şimdi çıkaracağız.
Dünyanın yeni
Bakalım şu ışığı göreceğiz.
çıkmış süpürgesi.
Evet.
Hem de markası Roidmi.
Hadi bakalım şimdi. Evet.
Evet, Rob.
Arkadaşlar Roidmi'nin e, kutu açılımını yapacağız. İçinde ne kadar parça olduğu, neler olduğunu falan göstereceğiz size. Bilenler biliyordur belki eskiden Roidmi e, iki ayrı kutu şeklinde gönderiyordu. Bir normal robot süpürge istasyonu için, bir de ayrıyeten istasyon için ayrı kutuydu. Bunu artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte e, tek kutuya döndürmüş. Hadi hep birlikte açalım bakalım.
Uh,
Hadi açıyoruz bıçaklar.
Açıyoruz.
baba.
Heyecanlı mıyız çocuklar?
Evet baba, bir de
Evet.
Efendim kızım.
o robot süpürge o kadar büyük değil mi?
Ha. Çok büyük, evet.
Evet, tekerlekleri dev teker.
Evet, onlardan hepsinden bahsedeceğiz şimdi, tamam mı çocuklar?
Baba burayı açacak mısın?
İnternetten biz çocuklara gösterdik. Beğendiniz mi çocuklar?
Ama hala görmedik.
Benim dediğim metal gibi olsaydı çok iyi olurdu baba.
Evet. Tamam. Açmaya başladık.
İşte.
Güzel bir paketleme olmuş.
Evet.
Hop.
Arkadaşlar kat kat yapmışlar gerçekten.
Oo.
Evet. Ömer diğer kutuya git babacığım.
Çok güzel.
Aşağı mı kapatıyor?
Şöyle kenara koyalım. Getir.
Ee, burası açılıyor.
Şimdi sağlamlık açısından iki kutuya koymuşlar gönderici firma. Dediğimiz gibi alt tarafta Roidmi süpürge var.
Baba ver bir bakayım.
Üst tarafta da istasyonu var. Ee, diğer markaları neden almayıp bunu tercih ettiğimizi anlatacağız.
Aa, bir tane daha yapmış.
Yaklaştır Mira.
Wow.
Durun çocuklar.
Çok değişik bak.
Bir saniye.
Parçalar var.
Neler çıkmış sırasıyla bir gösterelim. Bekleyin.
Baba, ben
Bekleyin. Tamam. Hepsini göstereceğiz.
bakın.
Bu mod için alt kısımdaki süpürme paspası. Bu üst taraftaki filtresi, süpürme filtresi. Ah sen bunu da şu kenara koyabilir misin kızım? Şuraya koy babacığım. Bunların hepsini tekrar sonra göstereceğiz. İçinde çokça parça var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de mop bezi koymuşlar uç tarafı. Ah sen bunu da buraya koy babacığım. Ahsen Hanım bizim yardımcımız. Kitapçı, garanti belgesi. Evet, açalım şimdi.
Baksana.
Ömer Asaf bunu oraya koyabilir misin?
Wow.
Wow, beğendin mi? Evet. Şu şekilde.
Şimdi bunu açma zamanı.
İlk önce süpürgeyi mi çıkartalım?
Evet.
Evet.
Oo, baba şunlara bak.
Şöyle.
Baba şuraya
Evet. Tamam.
Kuru boya fırçası gibi.
koyabilirsin.
Evet. Şöyle kenara çekelim bunu.
Ben de
Şimdi açayım.
Bu bizim makinemiz.
istasyon mı? Bu da istasyon.
Evet böyle arkadaşlar.
Tamam. Bekle babacığım. O ağır biraz. Onu beraber çıkartalım.
Baba bir tane daha
Dur kızım. İlk önce bak şu ayaklarını çıkartacağız.
ayakları burada gözüküyor mu?
Evet. Bunlar fırçaları. Ön fırçaları.
Şöyle.
Şöyle altını gösterelim. Yeri gelmişken de yavaş yavaş dur.
Evet arkadaşlar, altına bakın.
Tamam. Yeri gelmişken de yavaş yavaş neden diğer robot süpürgeleri değil de bu markayı seçtiğimizi de anlatalım. Arkadaşlar en fazla e, bu ürünü alırken Xiaomi ve Roborock arasında kalmıştık. Şimdi onlar da genellikle Roborock X altıda falan kalmışız. Onlarda tek fırça vardı. Bunda sağlı solu çift fırça var. Bu özelliği güzel.
Şu özelliği güzel.
Ondan sonra ayrıyeten bir saniye babacığım.
Şu dev tekerlek özelliği güzel.
Evet. Dev tekerlekleri de var. Evet. Bir tane de biliyorsunuz zaten ortada fırça var. Hemen arka tarafını çevirelim.
Tata.
Ta.
Bir de diğer ürünlere göre estetiği çok güzel bunun. Dur babacığım. Dur.
Baba basıyor mu düğmeye?
Hayır, daha çalıştıracağız. Şimdi şarj olmasını bekleyeceğiz. Bekle. Şimdi estetiği de diğer ürünlere göre çok güzel.
Acıyor mu?
Bu üst tarafındaki sensörler, bir yere yaklaştığımı uyarı veren sensörler.
Bu süpürgeymiş.
Tamam, onları çıkartabilirsiniz.
Ver ya. Ver.
Burası mod özelliğine yükselip kalkması için var kızım.
Baba buna basayım mı?
Baba şunu çöpe atayım mı?
Hayır, basmayacağız. Koy babacığım, oraya koy.
Baba basayım mı buna?
Bekleyin. Hayır, o basılmıyor. Orası koruma, yani bir sensör. Şimdi istasyonuna bakalım.
Evet.
Hadi Ömer yaklaş bakalım. Hop.
Çok büyük,
Baba.
Ömer nasıl olmuş?
çok da büyükmüş ya. Baba çok da büyükmüş işte aslında.
Kutuyu öylece koyabilirsin babacığım. Neyi? Çok büyükmüş.
Çok da büyükmüş burada bile.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Roidmi'yi e, seçmemizdeki en büyük avantajlardan, bizi etkileyen özelliklerinden birisi de, dur oğlum sırasıyla bekle.
Burada
<laughs> Bekle bekle kızım, çekme onu. Bekle. Bu istasyondu.
arkadaşlar, e, burada
Heh, söyle.
arkadaşlar burada çok büyük e, iş,
Evet. Onu da kaldırabilirsin Ömer Asaf.
e, bu e, böyle yuvarlak aslında biz e, böyle daire çeviriyoruz ama yuvarlak çıktı.
Evet. Hmm. Tamam.
Ya zaten yuvarlak daire daire.
Şimdi içini açalım. <laughs> Evet. Ömer Asaf'ın gösterdiği kısmı gösterelim. Arkadaşlar burası e, yani firmanın söylediğine göre bu konuda çok iddialar. Bir ay boyunca yani kendisi istasyona gelip boşaltarak süpürdüğü alanın e, kirlerini boşaltarak bu şekilde toz hazinesine topluyor. Bir ay sonra bunu şu şekilde çıkartma yeri var. Şöyle gösterelim. Bundan o muhtemelen ekstra torbalar kızım. Onu da açalım bakalım. Dur babacığım, orayla oynamıyoruz. Bir saniye. Koy babacığım onu. Koy.
Baba bu ne?
Tamam, o istasyon işte. Şöyle gösterelim. Bundan yedek olarak yanında size gönderiyorlar. Bir tane içinde çıktı.
Baba bunu açalım.
beş tane falan civarında da yedek olması lazım. Evet, torbalar burada.
Bu
Ayrıyeten de power kablosu, şarj kablosu.
da bunu açayım mı?
Hayır, bunu açma. Bu dursun.
Buradan açılır.
Bunlar da ekstra torbalar. Bunları da sonra bakacağız. Bunları da koy kızım diğerinin yanına. Al. Şimdi burayı söküp takma. Normalde bunun içini çekebilirsiniz. Şu şekilde kapanıyor. Bu şekilde de tekrar açılıyor. Açma kapağı var. Yani normalde süpürge ile çekebilirsiniz ama çok fazla önermiyorlar.
Bakayım açma kapağı.
Size kalmış bir şey. Bunu tek kullanımlık olarak bir ay sonrasında bunu atıp diğerlerini alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Çek oğlum. Çek elini. Tekrar da bu şekilde kapanıyor.
Nasıl çıkıyor?
Orası açılmıyor babacığım. Orayla işimiz yok. Kapatıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar burayı ıı, mesela açıp kapatabilirsiniz.
Hı. Evet.
Burası dolunca burayı açıp içine boşa boşaltabilirsiniz.
Şimdi çalışma şeklini de göstereceğiz birazdan. Kurulumunu da göstereceğiz. Nasıl kurulduğunu, nasıl çalıştığını da göstereceğiz.
Nasıl?
Arkadaşlar şimdi içinde çıkan parçaları şöyle hemen hızlıca bir göz gezdirelim. Bu yedek filtresi. Şimdi filtrenin nereye takıldığını göstereceğim. Yani çok fazla ekstra ürün var. Burası mop özelliğinin alt kısmı. Kendi paspası. Bunlar da tek kullanımlık on adet göndermişler. Bunlar biraz önce bahsettiğimiz
Şeyler.
torbalar. Yedek torbaları yine bunlarda.
Ekstra demek istedim.
Yani dört tane burada var. Bir tane de içinde var. Toplamda beş tane torba var. Zaten bir tanesi bayağı bir uzun zaman gittiği söyleniyor.
Evet. Baba bir de bu torbalar ya paketi çok
Efendim. Hı. Şimdi bu filtreyi, filtreyi nasıl değiştireceğimizi gösterelim.
uygun değil, değil mi? Değil mi baba?
Dur çocuklar. Burada mandalı var. Mandal aşağı doğru basıyorsunuz. Öne doğru çekiyorsunuz. Şöyle tekrar gösterelim. Oturdu şu an. Aşağı doğru basıp öne doğru çekiyoruz. Çektikten sonra bu filtre tıkandıktan sonra filtreyi görüyorsunuz. Şurada tekrar yedek filtreye bunu takıyoruz. Bu şekilde. Bunu takalım tekrar yerine. Bir de ayrıyeten orta bir fırça var. Biraz önce görmüşsünüzdür.
Şöyle gösterelim. Şimdi bu filtre de aynı şekilde temizleniliyor. Onun da burada mandal var. Buradan mandalına basıp çıkartıyoruz. Bu da komple çıkmıyor. Böyle ileriye doğru bastığımızda
Evet arkadaşlar. Baba şöyle demirler var.
bu şekilde. Bunu da temizleyip tekrar yerine oturtturabilirsiniz. Ver kızım, o aparatını da takalım.
Baba böyle o da
Bu da ön tekeri. Değil mi baba?
dişi demir, onu koruyan demir değil mi?
Evet babacığım. Evet.
Ve bu da dönmeli fırçalar.
Tamam.
Evet.
Şimdi diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar istasyonumuzu buraya kurduk. Bu şekilde. Mümkün olduğu kadar duvara yakın söylüyorlar.
Evet. Arkadaşlar bu düğmeye basınca çalışıyor.
Evet. Evet. Şimdi duvara yakın mümkün olduğu kadar kuracağız. Ve çok fazla yerinden hareket ettirmemeye gayret edeceğiz. Robot süpürgeyi çalıştırdık. Şu an hem haritayı çıkartıyor. Aynı zamanda da tekrar süpürme işlemini yapıyor. Bir yirmi yirmi beş dakikadır çalışıyor. Salonu falan bitirdi. Diğer odalara geçti. Haritadan incelediğimiz kadarıyla bir geçtiği yerden tekrar geçmiyor. Komple evi de seçebiliyorsunuz. Sadece tek bir odayı da seçebiliyorsunuz. Çalışma şekli bu şekilde.